Sayın milletvekillerim, değerli protokol üyeleri, kıymetli Domaniçliler.
Güzel bir anı paylaşmak için hep birlikteyiz. Allah her günümüzü böyle güzel yapsın. Devletimizin kudreti gene burada kendisini tecelli ettirmiştir. Domaniç gibi küçük bir ilçede bugün devlet hastanesinin açılışını birlikte gerçekleştiriyoruz. Bütün birimlerimizde olduğu gibi bu sağlık tesisimizde hakikaten şöyle bir baktığımız zaman son derece modern ve donanımlı bir şekilde yapılmıştır. Belki yaşı bizim durumumuzda olanlar bilirler. Biz eskiden hastanelere gittiğimizde ilaç kokusu ve ekmek kokusundan, yemek kokusundan içeri giremezdik. Hijyenik açıdan son derece kötü şartlarda sağlık hizmetleri verilmekteydi. Sabahları, sabah namazında insanlar kuyruğa girip kuyrukta ölen insanlarımız olurdu. Sağlık muayenesi yapmak, hastaneye gitmek, doktora görünmek için. Hastanelerimiz bugünkü gibi değildi. seksen beş milyon insan sağlık hizmetlerinden karşılıksız yararlanmaktadır. Bakın. Bu çok büyük bir nimettir. Belki biz bunun farkında değiliz. İster sigortası olmasın, ister emekli sandığına bağlı olsun, ister olmasın. seksen beş milyon insan sağlık hizmetlerini bedava yapma, almaktadır. Bu çok büyük bir nimettir. Devletimizin kıymetini bilelim. Milletimizin kıymetini bilelim. Yapılan hizmetlerin kıymetini bilelim. Kim yapıyorsa onun kıymetini bilelim ve Allah onlardan razı olsun. Devletimize dua edelim. Milletimize dua edelim. Memleketimizi idare edenlere dua edelim. İlle ilçeler arasındaki yollarımız bile otoban şeklindedir. Allah'a şükürler olsun. Ben bu tesisin ilçemize hayırlı olmasını diliyorum.
Cenab-ı Allah güzel bir söz vardır. Atalarımızın da söylediği gibi Cenab-ı Allah muhtaç etmesin, eksik de etmesin. Elhamdülillah bugüne kadar eksikliğini duyduğumuz Domaniç'teki hastane ile ilgili fazlasıyla güzel bir şekilde hizmete girecek olan bu hastaneye vesile olan herkesten Allah razı olsun. İnşallah önümüzdeki dönemde de bu hastanede sağlığına kavuşacak olan insanlarımıza bu hizmetleri de arttırarak vermeye devam edeceğiz. Bu anlamda bu hastanenin tekrar hayırlı olmasını hepinize e, temenni ediyorum. Sayın Valimize bu programda ve buranın yapılmasıyla alakalı vermiş olduğu desteklerden ötürü de ayrıca teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah yine söyleyelim, eksikliğini göstermesin, muhtaç da etmesin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Tabii AK Parti deyince aklımıza ilk gelen işlerden bir tanesi sağlık oluyor. AK Parti öncesi dönemleri burada benden yaş olarak çok büyük abilerim, ablalarım var. Neler olduğunu, neler yaşandığını en iyi onlar hatırlar, en iyi onlar bilir. Yeri geldiğinde vefat eden bir yakınınızın cenazesini bile almakta zorluk çekiyordunuz. Doğum yaptığınızda çocuğunuzu hastaneden almakta zorluk çekiyordunuz. Elhamdülillah bugün de burada bu açılışı gerçekleştirmek nasip oldu. İnşallah buradaki doktor sayısının artması noktasında da Sayın Müdürümüzün söylediği gibi bizim gayretlerimiz devam edecek. Her şey Türkiye için, her şey Kütahya için, her şey Domaniç için. Ben hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Allah razı olsun.
Kütahya'ya, Domaniç'e inşallah hayırlar getirsin. İlimizdeki on yedinci sağlık tesisidir özellerle beraber saydığımızda. İnşallah bakanlıktan talep ettik. Önümüzdeki dönemde bir de çocuk uzman hekimiyle beraber hastanemizin uzman hekim kadrosu da üç hekime çıkmış olacak. Arz ederim Sayın Valim.
Allah'ım bizleri var ettin, varlığından haberdar ettin. Sevgini gönlümüze nakşettin. Bizler bahşettin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. İki cihan güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, ehli beytine selat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Zaman ve sıhhattir buyuruyor. Bizler de zamanımızı, ömrümüzü hayırlı işlerde adamayı nasip eyle. Sıhhatimizi, sağlık, sağlığımızı korumayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Fatiha.
Bana bir şey bir şey kanal var iki bin lirada. Ben encümenleri söylemiştim daha önce. Ama bayağı altı ay oldu. Bir şey yok.
Onu bilgilenmiş.
Sekanslarda biz çekim yapacağını varsayıyoruz. Allah nasip ederse o şekilde çalışması olur.